Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bütün profilimizi, yani her şeyimizi mavi yapacağız. Seriyi devam ettiriyoruz. Zaten direkt burada var Surge ışık yılı mavi. Yani şimdi profille devam edelim mavi. Hmm. Şu güzel bir profil. Ondan sonra ad rengimizi mavi yapalım. Ondan sonra şu savaşçı kartlarını mavi yapalım. Böyle search değil de. Hmm, ne koymuştum ben? Bunu koy. Bütün hepsini <laughs> koysam. Hmm. Ondan sonra mavi. Bu güzel. Kanat sayılır mı bu arada? Daha mavi bir şey. Bu daha iyi. Hmm. Bence elmas olabilir. Mavi çünkü. Tamam. Dur bekle, ben orada bir şey gördüm. Şurada bir yıldız var. Neyse boşver. Şimdi ilk mavi olarak Surge'e başlayalım. Evet. Biraz yüksek kupalı olabilir. İşimiz zor. Bir de bayağıdır kazanıyorum. Yani bayağı kazandım. Sabah. Evet, orada Amber var. Aslında bulaşmasaydık daha iyiydi. Hadi bakayım. Biliyordum. Ben Amber'ı sevdiğim için onun öyle yapacağını biliyordum. Burada zor duruma düştük. Oo. Her tarafımızda bir şey var. Şimdi biz burada sıkandık. O zaman şöyle birilerine dalak artık. İnternetim biraz kötü. Oh, Finx. Finx her türlü öldü. Hadi Finx pes et. Abi Finx pes etmiyor. Neyse öldürdü. Ya abi ya, her taraftan dalıyorlar. Neyse ilk dörde girdik. Şu bastığı da var ya, fena mı?
Zaten ilk dörde girmemiz lazımdı. Şimdi biz mavi olarak Shade mavi mi? Mavilik var mı biraz? Aslında şu gözlüğünde var ama sayılır mı? Yani sayılmaz diyelim. Benim gerçekten Meeple'da kostümüm mü var? Yokmuş. Sadece emojilerim var. Hmm.
Did someone here unfollow me?
Bak.
I'm only here for the trophies.
Bu Emz olur gibi bak. Olacak gibi. Şunları da alalım. Durmasın. Fantezi diyelim. Evet, başlıyoruz. En düşük kupa olduğu için karşıya kötü gelir. Gördüğünüz gibi. Takımımız iyi. Şükür. Al bakalım. Atamadım. Şöyle emojimizi atalım. Nereye gitti? Al. Şöyle. Ve ilk golümüzü atıyoruz.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Şöyle alkış. Baya yüksek hasar veren bir savaşçıydı Emz.
Now you see how it's done.
Şöyle maç bitti. Acaba bizim takıma gelen adamların kupası ne? Çok merak ettim. Evet. Son maçım, bu maçımızı da kazandık. Nerede bakalım? Niklas'a bakalım ilk. on dokuz binmiş. Azmış.
The Gold Arm Gang says hi.
Bu var ya altmış bin. iki bin yirmi bir oyuncusu. bin kupa varmış. Şimdi Rico'ya bakayım, mavilik var mı? Aslında bunda mavilik var. Gördüğünüz gibi. Bence Rico olur. Rico sayılır. Evet, başlıyoruz. Evet, maç başlayacak. Hı. Oo, direkt ortaya dalıyorum. Ortaya hiç kimseye kaptırmamam lazım. Kaptırırsak var. Olamaz.
Şöyle. Hayır. İnternetim yok. Ya internetim gitti. Abi ya. Şu internetime ne oldu benim? Bir bakayım. Ya başka yere bağlıymış. Tekrar videoyu durdurabiliyor muyuz burada? Aa, durdurma varmış ya. İlk defa görüyorum.